Paris'te tanıttığımız koleksiyonumuz burada. Ve ilk kez de size sunuyoruz.
Çok güzel. Nihal'cim bence iki tane seç. Birini baloda giyersin, diğerini de yılbaşı gecesi giyersin. Harika değil mi?
Evet, çok güzel.
Ortada Behlül ve Nihal diye bir durum yok aslında. Bu iş küçük bir şakayla başladı. Annemin ben bunların arasını yaparım iddiasıyla. İnan ki bu kadar basit.
Nihal?
Eğer Behlül'ün sana karşı bir duygusu olsaydı daha önce hissetmez miydin? Behlül Peyker'i ne kadar üzdü ben biliyorum. Onu ne kadar ağlattı, kaç kişiyle aldattı. Bu beraberlik büyük hata olur Nihal. Behlül'le evlenmeyeceksin, kendini kandırma ne olur. Evlenmeyeceksin, kendini kandırma. Behlül'le evlenmeyeceksin.
Nihal? Aa! Nihal! Nihal'cim, su getirir misiniz?
İstersen bir mektup yazayım. Basına yollayalım. Ailenin cevabı olarak.
Sessiz kalmakta fayda var. Efendim Deniz Hanım.
Adnan Bey, telaşlanmayın şimdi, durumu çok iyi ama Nihal yine bayıldı.
Ne diyorsunuz? Niye?
Bugün biraz gerildi, gazete olayı ardından.
Evet.
Evden çıkmadan da Bihter Hanım'la da biraz tartıştılar galiba.
Ne olmuş?
Nihal yine bayılmış.
Aa,
Kalkacak mısın?
Şimdi iyi ama.
Dikkatli yürü.
İyiyim, iyiyim.
Babanla konuşuyorum.
Aa, ben de şimdi arayalım diyecektim.
Nihal'i veriyorum.
Tamam.
Babacığım.
Ne oldu sana taklım? Dernekte konuşacağın için heyecan mı yaptın?
Hayır. Öyle güzel kıyafetler hazırlamışlar ki görünce bayıldım.
İyi misin şimdi?
İyiyim.
Gayet iyiyim diyor. Bak halan yanımda.
çok öpüyorum onu.
Çok öpüyor.
Baba, halama söyler misin? Birkaç gün onun misafiri olabilir miyim?
Tabii söylerim ama niye?
Birkaç gün herkes kafasını dinlesin. Matmazel'le gideriz.
Hı hı.
Birkaç gün olur mu? Evden uzaklaşmaya ihtiyacım var.
Peki canım, şimdi söylüyorum halana.
Teşekkür ederim. Çok öpüyorum taklım.
Ben de canım, ben de.
Nihal birkaç gün çiftlikte kalmak istiyor.
Ah canım, gelsin tabii. Olanlar onu çok yordu.
Nihal'cim, şimdi çiftliğe gitmek nereden çıktı? Dernek var, birkaç gün sonra balo var.
Hiçbir şey istemiyorum.
Nihal, kapatma kendini çiftliğe lütfen.
Ben kullanayım istersen.
Lütfen. Hoşça kalın.
Ama havan değişirdi. Olmuyor ki böyle Nihal.
Israr etmeyin, belki böylesi daha iyi olacak. Hoşça kalın.
Hı hı.